Cisimlerin hareketleri öteleme, dönme ve titreşim gibi farklı şekillerde olabilir. Buna göre yukarıda 1, 2, 3 nolu durumlarından hangilerinde birden fazla hareket türü aynı anda gerçekleşmektedir demiş. Vurulan bateri davulun yüzeyinin hareketi demiş. Arkadaşlar davul ne yapacak? Zarı yukarı aşağı titreşim hareketi yapacak. Dolayısıyla birincide titreşim var sadece. Doğrusal yolda ilerleyen motor tekerlerin hareketi demiş. Tekerlek hem öteleme hareketi yapıyor, ileri gitmiş oluyor, hem de dönme hareketi yapmış oluyor. O yüzden öteleme artı dönme iki tane var. Dolayısıyla birden fazla olmuş oldu. İkinciyi aldık. 3. Yaprağın ucundan düşen su damlasının hareketi aşağı doğru öteleme hareketi yapıyor. Dolayısıyla başka bir hareket yok. O yüzden birden fazla olan yalnızca 2, yani Bursa olacakmış deriz. Yukarıda verilen yargılardan hangileri doğrudur demiş. Hareket göreceli bir olgudur. Evet arkadaşlar, hareket göreceli bir kavramdır. Gözlemcinin hareketine göre değişkenlik gösterir. O yüzden doğru. 2. Birim zamandaki yer değiştirmeye sürat denir. Hayır, birim zamandaki yer değiştirmeye hız denir. Sürat ise birim zamanda alınan yola deniyor. O yüzden yanlış oldu. 3. Hız vektörel büyüklüktür. Aynen, sürat skaler büyüklük, hız ise vektörel büyüklük. Dolayısıyla 1 ve 3 yani Edirne olacakmış deriz. Yukarıda verilen yargılardan hangileri doğrudur? Dairesel yörüngede hareket eden bir cismin yer değiştirmesi ve aldığı yol eşit büyüklükte olabilir demiş. Şöyle bir kendimize dairesel yörünge alalım. Bir başlangıç noktası seçelim. Şöyle bir O noktası olsun. Birazdan A noktasına gelelim arkadaşlar. Şimdi O'dan A'ya geldiğimizde gidilen yörüngenin uzunluğu alınan yol, alınan yol burası. Ama yer değiştirme başlangıçta bitiş arasındaki en kısa mesafe eşit olmadı. İşte şöyle bir noktaya gelsek, bir örnek daha verelim. B'ye geldik. Gidilen yolun uzunluğu burası ama yer değiştirme burası. Dolayısıyla birbirinden farklı, yer değiştirme daha az olmuş oldu. Eşit büyüklükte olamadı, dolayısıyla yanlış. Düzgün doğrusal hareket yapan bir cismin ivmesi sıfırdır demiş. İvme birim zamandaki hız değişimi. Düzgün doğrusal hareket demek düz yolda sabit hız hareket yapıyor demektir. Dolayısıyla düz yolda sabit hız hareket yaptığı için ivmesi sıfır demektir. Doğru o zaman. 3. Dairesel yörüngede hareket eden bir cismin yörüngesinin merkezine göre konumu zamanla değişmez demiş. Hemen ona da şekil üzerinde bakalım, anlatalım isterseniz. Şöyle bir şekil alırsak birazdan cismimiz şöyle bir A noktasında olsun. Merkeze göre bunun konum vektörü merkezden A'ya doğru çizdiğimiz vektör, yani bu olmuş oluyor. Bakın bu A'ya göre, daha doğrusu merkeze göre konum vektörü oluyor. Ama birazdan cisim şöyle bir B noktasına geldiğinde tekrardan konum vektörü çizecek olsak O'dan B'ye doğru çizeceğimiz bu vektör konum vektörü olmuş oldu. Dolayısıyla zamanla ne yaptı? Değişti. Burada değişmez dediği için yanlış olmuş oldu. O yüzden cevabımız yalnız 2, yani Bursa olacakmış deriz. Yatay düzlem üzerinde bulunan Ali şekildeki ABC yörüngesini izleyerek A noktasından C noktasına varıyor. Buna göre yargılarının hangileri doğru olabilir demiş. Bakalım arkadaşlar. Ali'nin AB, BC yollarında ortalama hızları birbirine eşittir demiş. Arkadaşlar hız dediğimiz zaman yer değiştirmenin zamana bölümü, yer değiştirme bölü zaman oranı büyüklük olarak eşit olsa bile yönleri tutmayacak. AB yolu artı x yönünde, BC yolu eksi y yönünde. Yön olarak tutmayacağı için yanlış olacak dolayısıyla.
2. Ali'nin AC yoluna ortalama hızının büyüklüğü ile ortalama sürati birbirine eşittir demiş. Şimdi AC yoluna giderken bakın 4 birim totalde yol gitmiş. Şimdi ortalama sürat olarak bakacaksak 4 birimi t sürede aldı diyeceğiz. Ama hız olarak baktığımızda A'dan C'ye en kısa mesafeyi çizmek lazım. Bu durumda baktığımızda 2 kök 2 birim yol almış oluyor t sürede. Dolayısıyla birbirine eşit olamayacak. O yüzden attık. 3. Ali'nin AB, BC yollarındaki ortalama süratleri birbirine eşittir demiş. Sürat dediği zaman alınan yolu zamana böleceğiz. AB aralığında 2 birim yol almış. Eğer zaman da eşit olursa ikisine de, yani AB'de T, BC aralığında da yine 2 bölü T olursa, süreler eşit olursa ortalama süratleri birbirine eşit olabilir deriz. O yüzden cevabımız yalnız 3 yani Bursa olacakmış. O merkezleri yarıçaplı çembersel pistin T eşittir 0 anda A noktasından geçen harekette V büyüklükteki sabit hızla 40 saniyede bir tam tur atıyor. Buna göre T eşittir 0 andan itibaren yargılarının hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar şöyle yapalım isterseniz, zamanları karşılaştırabilmek için şurayı bir daha 2'ye bölelim. 40 saniyede dolanıyorsa şurayı şöyle her birini 10 saniye yapmış olsun. Hatta 5'e 25 var. Şuraları da tekrar 2'ye bölersek şöyle yaptığımızda süreleri kıyaslaması kolay olacak. Şimdi tamamını 40 saniyede alıyormuş bir tam turu. Ne diyor birincisi? 20 saniye sonra yer değiştirmesinin alabileceği en büyük değeri alır demiş. 20 saniye sonra yarım tur atıp şu noktaya gelecek. Dolayısıyla yer değiştirmesi buradaki çap olacak. En büyük mesafede çap olabilir zaten daire üzerinde. O yüzden doğru söylüyor. 2. 10 ve 30. saniye anlarında yer değiştirmeleri eşittir demiş. 10. saniyede 90 derece açı tarayıp bu noktaya gelecek. 30. saniyede de 270 derece açı tarayıp bu noktaya gelecek. Yer değiştirme vektörel büyüklük olduğu için başlangıçtan bitişe çizilen vektör yönleri tutmuyor. Büyüklük olarak R kök 2 miktarı ikisinde ama yön olarak tutmuyor. O yüzden alamadık bunu. 3. 5 ve 25. saniye anlarında hız vektörleri eşittir demiş. Şimdi 90 dereceyi 10 saniyede tamamladığına göre 5 saniyede 45 derece açı tamamlayacak. O zaman demek ki 5 saniye sonra şu noktada bulunacak. Yani buradaki açımız 45'e 45 olacakmış. Hız vektörü bu oldu. 25'te ise 20'de yarım tur attı. 5 saniyede bir 45 derece daha tarayacak. O zaman şu noktaya gelecek. Buradaki hız vektörü de bu tarafa doğru olacağından tam zıttı olmuş oldu. Dolayısıyla doğru. O zaman cevabımız 1 ve 3 yani Ceyhan olacakmış deriz. KL bölümü O1 merkezi çembersel, LM bölümü O2 merkezi çembersel olan su kaydıran K noktasından harekete geçen kıvanç bir süre sonra M noktasından geçiyor. Su taşırmalarının önemsenmediği sistemde kıvancın su kaydırandaki hareketine ait niceliklerin hangileri KL ve LM aralıklarında birbirine eşittir demiş. Arkadaşlar yukarıdan aşağı doğru gelirken gitgide mecburen hızlanacağı için KL ve LM aralığını eşit sürelerde alamayacak. Son aralığı yani LM aralığını daha hızlı geçeceğin orada geçen süre daha kısa olacaktır. Onu da mutlaka dikkate almak lazım. Mesela LM aralığını T sürede alacaksa KL 2T gibi daha büyük bir süre verebiliriz. Tabii ki 2T'ye T 1'e 2 oranı olmayabilir. Maksat orada daha büyük olduğunu göstermek için değer verdim.
Şimdi ortalama hızları eşit olabilir mi diye soruyor. Arkadaşlar ortalama hız için yer değiştirmeye bakacağız. K'dan L'ye gelen yer değiştirme ile L'den M'ye yer değiştirme dikkat ederseniz aynı. Yön olarak da aynı, büyüklük olarak aynı. Doğru, fakat süreler eşit değil. Yani birinci aralıkta işte hız için konuşursak x kadar yol aldı dersek x bölü 2t diyeceğiz. Ama ikinci aralıkta x kadar yol aldı, yer değiştirdi. Zamanımız t kadar olmuş oldu. O yüzden ikinci aralıkta hızımız daha büyük olacak. Dolayısıyla birbirine eşit olamayacak. Sürat eşit olur mu diyor. Sürat için de yola bakmak lazım. Yol uzunlukları da birbirine eşit. Şu yollara bakacağız. Kıvrımlı olan yola bakacağız. Alınan yolun uzunluğuna deniyor çünkü. Alınan yol bölü zaman. İkinci aralıkta süre yine kısa olduğu için sürat de yine ikinci aralıkta daha büyük olacakmış V2 V1'den. O yüzden bu da eşit olamayacak. Fakat yer değiştirmeler eşit olacak. İkisinin de aynı miktarda, hatta hesaplama yaparsak şuradan R kök 2 yapar. Burası da R kök 2 yapar uzunluk olarak. Yön olarak da aynı, büyüklük olarak da aynı. O yüzden yer değiştirmeler eşittir deriz. Cevabımız yalnız 3, yani Bursa olacakmış. Yatay düzlemde bulunan bir hareketi doğrusal yörüngede yön değiştirmeden A konumundan B konumuna T sürede ulaşıp doğrusal olmayan yörünge izleyerek B konumundan A konumuna T sürede geri dönüyor. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Şurası bir A noktası olsun, burası B noktası olsun. Burada doğrusal yol izliyormuş. O zaman şöyle bir yol izleyecek. Doğrusal yol izledi. Ama dönüşte doğrusal yol izlemiyormuş. Yani herhangi bir rastgele yol çizelim. Doğrusal olmayan. Şöyle bir yol çizelim mesela. Bu dönüş yolu, bu gidiş yolu. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi ne diyor? Hareketin A noktasından B noktasına gidişte ortalama hızının büyüklüğü 10 metre bölü saniye olduğuna göre yargıların hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar hız yer değiştirmenin zamana bölümü. Yani A ile B arasındaki en kısa mesafenin şu mesafenin zamanı oranı 10 metre bölü saniyeymiş. Diyor ki ne? A noktasından B noktasına gidişte ortalama sürati 10 metre bölü saniyedir diyor. Evet, A'dan B'ye giderken yer değiştirme ile alınan yol eşit olmuş oluyor çünkü doğrusal yol. Eşit olduğundan dolayı zaman da aynı. O yüzden ortalama sürati ortalama hızına eşit olur deriz. Doğru. 10 metre bölü saniyeymiş yani yine. B noktasından A noktasına geri dönüşte ortalama sürati 10 metre bölü saniyeden büyüktür demiş. Bakın dönüşte daha fazla yol alıyor. Geçen zaman aynı, payda kısmı aynı ama sürat olarak baktığımızda alınan yolun zamanı oranı olduğu için alt kısım eşit olsa da süre kısmı alınan yol dönüşte daha uzun. O zaman ortalama sürati daha fazla olacakmış deriz. Burada da öyle söylemiş. B noktasından A noktasına geri dönüşte ortalama hızının büyüklüğü 10 metre bölü saniyedir demiş. Bakın yol dönüşte uzun olsa da yer değiştirme olarak baktığımızda dönüşteki yer değiştirme de gidişle aynı olmuş oluyor. Çünkü B'den A'ya geldi büyüklük olarak aynı miktarda. Tabi ortalamamızın büyüklüğü diyor, yön olarak tutmayacak ama hız büyüklüğü için yöne bakmayacağız. Yer değiştirme aynı, zaman aynı. O zaman ortalamamızın büyüklüğü de aynı olacakmış dönüşte yine. Dolayısıyla cevabımız 1, 2, 3 yani Edirne olurmuş deriz. Yatay düzlem üzerinde bulunan O merkezli R yarıçaplı çembersel pistin K noktasında bulunan X ve Y koşucuları T eşittir 0 anda zıt yönlerde koşmaya başlıyor. Bazı anlarda X ve Y koşucularının bulundukları konumlar aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre yargıların hangileri doğrudur diyor. Bakalım tablomuza.
T anında X koşucusu L'de bulunuyormuş. Evet, T anında şurayı almış. Birinci aralığı almış. Diğeri ise N'de bulunuyormuş. O da T sürede demek ki N noktasına geliyor. Aynı miktarda yol almış aslında. 2T anında da X de M noktasına geliyormuş. Bakın buraları da eşit sürelerde almış dolayısıyla. Hadi bu mantıkla bakalım ne diyor? 0T zaman aralığında ortalama süratleri birbirine eşittir demiş. Arkadaşlar sürat alınan yolun zamana bölümü, yönün bir önemi yok orada. Dolayısıyla alınan yollar eşit birbirine. 4'te 1 çembersel yol almış. Süreler de eşit. Dolayısıyla süratler aynı olacak. Doğru. Çünkü V eşittir sürat dediğimiz X alınan yolun zamanı oranı, zaman da aynı, yol da aynı. Yönün bir önemi yok. 2. 0T zaman aralığında ortalama hızları eşittir demiş. Bu olmayacak. Neden? Çünkü ortalama hız dediğimiz başlangıçta bitiş mesafeye bakmak lazım. Yer değiştirmenin zamanı bölümü vektörel büyüklük. O yüzden yönleri tutmuyor. Yer değiştirme büyüklük olarak aynı. İkisinde de R kök 2 yol almış. Burada da R kök 2 yol alıyor. Zamanlar da aynı. Yani sürati ya da hız büyüklüğü aynı. Fakat hız dediği zaman işin içine yön girdiği için yönler tutmuyor. O yüzden almadık. 3. 0,2T zamanında ortalama hızları birbirine eşittir demiş. 0,2T anında X de M noktasında olduğu için bakın yer değiştirmesi ikisi de K'dan M'ye gelmiş oluyor. Dolayısıyla aynı miktarda yer değiştirdiler ve geçen sürelerde aynı. O yüzden yer değiştirme bölü zamandan da hızları, ortalama hızları birbirine eşit olacakmış deriz. O yüzden cevabımız 1 ve 3 yani Denizli olacakmış. KLM trenlerin, lokomotiflerin ve vagonların her birinin uzunluğu eşit ve D kadardır. KLM trenleri sırasıyla V2 ve V büyüklük hızlarla hareket etmekte olup T eşittir 0 anında konumları şekildeki gibidir. T eşittir 0 anından itibaren T1 süre sonra L treni K trenini, T2 süre sonra ise L treni M treni tamamen geçiyor. Buna göre T1 bölü T2 oranı nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar T1 anda K L'yi, daha doğrusu L K'yı geçiyormuş. Fark etmiyor. Aynı hesaba geliyor zaten de. Bakın birini sabit bırakalım, birini hareket edelim. L şöyle olursa yani arka hizalar aynı yere geldi, birbirini tamamen geçmiş olurlar. Birini sabit bırakıyorum, diğerini hareket ettiriyorum ki yani toplam alınan yolları görmesi kolay olsun diye. Tamam arkadaşlarım. Çünkü ikisini birlikte hareket ettirmeye kalksak arada bir yere çizmek çok daha zor olacak. O yüzden birini sabit bırakıp diğerini hareket ettirebilirsiniz. Toplam aldığı yolu bulabiliriz. Bakın buradan baktığımızda şurası artı kendi boyu kadar yol alacak. Kendi boyu zaten 3D kadar. Şu aradaki mesafemiz de 3D olduğu için 6D kadar birlikte yol alacaklarmış. O zaman 6D'lik yolu karşılıklı geldikleri için hızlarını toplarız. Karşılıklı hızları toplamı 3V yapıyor. Çarpı T1 süre olacakmış. Şimdi gelelim ikinci. İkincide ne diyordu? L treni M treni tamamen geçiyor T2 anında demiş. Şimdi bunlar aynı yönde gidiyorlar. Aynı yönde giderken birini geçiyor demek. Bakın birini sabit bırakın, diğerini hareket ettirin. Tabi burada L M'yi geçecek. O yüzden L'yi M'yi geçecek şekilde tekrardan çizelim. Şurayı silelim isterseniz. Onu tekrardan çizelim. Bakın tekrar çizecek olursak L treni şöyle olsun ki, değil mi? L treni M treni tamamen geçmiş olsun mevcut durumda. Bu durumda aldığı yola bakacak olursak burası artı kendi boyu kadar fark atacak. Aslında o kadar yol almıyor tabii ki. Daha ileride bir yerde karşılaşıyorlar. O sırada M de yol alıyor. Maksat birini sabit bırakıp birinin diğerine göre attığı farkı hesaplayalım diye. Bu mantıkla bakacak olursak D kadar burası. Şurası da 3D kadar yapıyor. Kendi boyu da 3D. Toplamda o zaman 4D yapıyormuş. Burasına 4D diyeceğiz.
Bu sefer aynı yönde gittiği için hızlarının farkını almamız lazım. 2V eksi V'den V kadar yaptı. Süre ise T2 kadarmış. Bunu oranlarsak artık bulabileceğiz. V'ler gitti, D'ler gitti. Şu 6 ile 3 sadeleşsin. Burada 2 kaldı. 2 bölü 4'ten oranımız 1 bölü 2 yaparmış deriz. Yani cevabımız Bursa olacakmış.